Hocam nafile oruçta unutarak yerse kazası gerekir mi? Diye bir soru.
Ha evet. Şimdi oruçta Peygamber Efendimiz ve men nesiye diye başlayan, şimdi hadisin tamamı aklıma gelmiyor. Kim unutarak yer içerse orucunu tamamlasın, onu Allah yedirmiştir buyurmuş. Neyle ilgili? Bu Ramazan orucuyla ilgili. Dolayısıyla Ramazan orucunda unutarak yiyen içen bir kimse oruç olduğunu hatırladığı zaman yeme içmeyi kesecek ve efendim orucunu tamamlayacak. Orucuna herhangi bir zarar gelmez. Hatta şöyle diyor İslam alimleri. Yani bu adam yemeğini yese içse sonra da oruç olduğunu hatırlasa, orucun bozuldu deyip yeme içmeye devam etse Ramazan'dan sonra bir gün kaza etmesi gerekir diyorlar. Gene kefaret gerekir demiyorlar. Ramazan'da böyle. Ramazan'da kazaya bırakmıştık orucumuzu. Kaza orucu tutarken unutarak yedik içtik. Ramazan'daki gibidir. Ramazan kaza orucu.
Evet.
Ramazan'daki gibidir. Yani orucumuza zarar gelmez. Nafile oruca gelince, nafile oruç sırf Allah rızası için yapılan bir ibadettir. Onun yarım bırakılması halinde tamamlanması gerekir. Yani mesela farz namazda bir şey yanlış yaparsan sehiv secdesinden telafi edersin. Ama nafile namaz kılıyorsan, nafile bir amel yapıyorsan, onu yarım bırakırsan onu tamamlamayı, çünkü senin üzerine vacip olmayan bir şeyi sen vacip kılmışsın. Nafilede de öyle. Vacip olmayan bir şeyi, orucu sen kendine vacip kılmışsın. Niyet etmekle vacip olur. Bozduğun zaman bilerek veya bilmeyerek bu fark etmez. Ona imsak rüknünü ihlal etsin, nafile, kazaya veya farz oruca benzemez. O yüzden bu orucu başka zamanda kaza etmen gerekir, istenir yani. Nafile orucu eğer unutarak bile bozsa, yani yese içse bozulur ve başka zamanda onu kaza etmesi gerekir.